Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Artık bu girişten sıkıldık mı sizce? Sürekli efsane bir video ile karşınızdayım. Çünkü biz kaliteli bir kanalız değil mi? <laughs> Neyse aşklarım, size çok önemli bir şey söylemem gerekli. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Ben oyuna girdim, bugün video çekecektim. Evim yok olmuş da ağlayarak <laughs> video çektim size. O videoyu şöyle bir izleyin. Gördüm. Hepinize selam arkadaşlar. Şu anda gerçekten sinirden ağlıyorum. Abi biliyorsunuz ki bir video öncesinde o kadar güzel evimizi yaptık. Hatta o kadar güzel beğendim ki az önce video çekmek için kanala girdim ve evdeki her şeyin yok olduğunu gördüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resmen sinir krizi geçirdim. Ama en sonunda tekrardan sessizleştim, sakinleştim, bir şeyler yedim, içtim, videoyu çektim. Evi de yaptım gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben size böyle günlük bir vlog çekeyim dedim. Bayağı bir zamandır vlog, aslında pazartesi günü videosu vlog attım ama o da evde vlog olmadı. Ee, gördüğünüz gibi yeni köpeğimiz Puffy arkadaşlar. Puffy çok tatlı. Adını soracaksınız. Şimdi geldi aklıma. <laughs> Şimdi gördüm onu da. E, ailemizin yeni üyesi de Puffy. Cem nerede diye soracaksınız. Cem de şu anda işine gitti. Bankaya gitti. Yani banka onun işi olduğu için. Oraya gitti. Bize çocuklarla bugün evde kalacağız ve onlarla birlikte alışverişe gideceğiz. Oradan annemlere falan uğrayacağız. Ve birazcık kuaför bakım günü yapacağım bugün aslında. İşte kıyafetlerimi falan giyeceğim. Bakım yapacağım. Çocuklar, çocukları falan da havuza sokacağım yani bugün. O kadar biraz çok yorgun bir gün olacak. Yani yorucu bir vlog. Başlığımızın adı zaten. Hadi o zaman daha fazla beklemeden çocukları uyandırmaya gidelim. Arkadaşlar şu anda oyun donukluk yapıyor. Bakar mısınız? Bir çıkayım tekrar gireyim. Arka duvar kağıdıma bakın. Yüklediğim oyunlara bakın. Bunlar bende kahve falı da var. Ah anne ah, tabletime girmişsin. Ya ciddi misiniz şu anda kıyafetler burada. Katı oyuna girip çıktığımda galiba ben oyunu sileceğim ve tekrar yükleyeceğim. <laughs> Aşklarım şu anda vlog yine yarıda kaldı. Yine ağlıyormuşum falan. Yok yok. Bu sefer enerjim falan yerinde çünkü böyle bir şey olabilir. E, bu benim hatam. Oyunu başta silecektim. O zaman ben oyunu sileyim falan tekrar yükleyeyim. Gördüğünüz gibi tekrardan yüklüyor oraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda oyuna giriş yapıyorum ve benim tekrardan modum yerle bir oldu gerçekten. Üçüncü kez bak şu anda bu adam da geldi. Videom, ben video çekince niye her şey üst üste geliyor gerçekten. Neyse ben sizin sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, uzun bir saatten sonrasında şu anda videoyu sonunda başlattım. O zaman bir an önce çocukları uyandırmaya gidelim. Puffy ne yapıyorsun? Puffy de burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda geldim ve kahvaltıyı bir an önce hazırlayacağım ve çocukları alacağız ve hemen kuaföre gideceğiz. Hatta ilk olarak alışverişe gidelim, ardından kuaföre gidelim. Evet arkadaşlar, bıldırcın yumurtalarım şu anda kahvaltılarını yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi ben çocukları hazırla hazırlamadan önce bulaşıkları şöyle bir makineye atayım diyorum ve hemen çocukları da giydireyim ve hemen alışverişe çıkalım çünkü çok fazla vakit kaybettik. Evet arkadaşlar, şimdi çocuklar hazır gördüğünüz gibi. <laughs> Şu anda yanında Maya var ve her zamanki gibi birlikte gülüyoruz. Neyse arkadaşlar, o zaman daha fazla uzatmadan sizlerle birlikte alışveriş merkezinde görüşürüz. Gördüğünüz gibi alışveriş merkezine geldik. Ben böyle alışveriş sepetini falan da aldım. Öncelikle ben bir çiçekçiye uğramak istiyorum, her ne olursa olsun. Çocuklar siz de çiçekçiye uğradığım zaman uslu durmak için belki şurada oynayabilirsiniz. Hadi gelin oynayın. Arkadaşlar şu çiçeği çok beğendim. Bunu alacağım. Ee, bir de başka ne alabilirim? Bunu da almak istiyorum ve şunu da alacağım. Evet şöyle ödeyeyim. Şöyle ödeyeyim hemen. Kredi kartım gitti. Heh. Vlog kamerasını şöyle içeri koyacağım ki kredi kartı elimde olsun. Evet çocuklar, hadi gidiyoruz. Ay ne oldum böyle ben? Hadi çocuklar. E, teknoloji mağazasına gireceğiz ve oradan ben kendime ve Cem'e telefon alacağım. Şimdi ben buradan iki tane telefon alacağım ama hangi telefonu alacağım pek emin değilim. Ben pembeyi istiyorum kendime. Cem'e de şöyle alacağım. Çünkü Cem <laughs> bankaya gidiyor. Ona normalde kurbağalı falan alırdım. Bir de şöyle bir tane kamera alabilirim bence. Çok iyi olur. Ee, kanalımız içinde. Şimdi arkadaşlar çocukların da belki çocuklar için bence burada bir yer yok yani. Yani ne alabilirim ki ben burada çocuklara?
Bebek reyonu var salak.
Değil mi? Bebek reyonu var.
O zaman arkadaşlar yukarı kata çıkıyoruz. Orada da bebek reyonu var. Ulan çocuğum nerede benim? Benim çocuğum nerede? C- Su nerede su? Su nerede?
Nerede çocuk?
Aa, aa burada.
Nerede?
<laughs>
Dondurma.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Su bir dondurma bağımlısı. Neyli istiyorsun? Su ve Can.
Çiçekli.
Sen çilekli, Can.
Şirinler.
Tamam o zaman. Yani mavi ve pembe istiyorsunuz.
Hı hı. Evet. Ben tek mavi istiyorum.
Tek mavi mi istiyorsun?
Evet. Yedim.
Yedin. Biraz soğuk yedin ama. Siz ben nereye bırakabilirim? Çünkü siz aşırı şey oldunuz şu anda. Telef oldunuz çocuklarım. Ben Melike Hanım'ı arayayım da size alsın. Arkadaşlar şimdi ben Melike Hanım'ı getirdim ve çocukları gönderdim. Çünkü hiç rahat alışveriş yapamıyordum. Çocukları düşünüyordum sürekli. O zaman arkadaşlar uzun süredir böyle kendimiz bir alışveriş yapmıyorduk. Hadi o zaman yapalım. Önce bir bakım yaptırsam şurada kendime. Evet şimdi şöyle bir alalım. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Sude, yaşın kutlu olsun. Sude, bir dilek tut gerçek olsun. Sude. Yap. İyi ki varım Necati. Çok teşekkür ederim, iyi ki varım. Böyle geldim ama burada da pek alacağım bir şey yok. Yani çocukların her şeyi var. O zaman burayı da ez geçiyor, es geçiyoruz.
Ez geçelim arkadaşlar.
Şimdi buraya geldim ve buradan yeni yeni kıyafetler almak istiyorum kendime. Aslında Cem'e de almayı düşünüyorum. Çünkü Cem'e göre de kıyafetler var ama bir tane var.
Bip ba ba bari bari de bara bam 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 bam. Oha yakıştı. Neden her gözlük yakışıyor buna? Harry Potter. <clears throat> Sude Potter.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu kattan alışverişlerimi tamamladım. O zaman daha fazla ben burada durmayayım çünkü ben burada iyice sıkıldım. Başka bir alışveriş merkezlerine falan gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bir tane daha böyle market gibi bir yer vardı aslında, pazar gibi diyeyim. Buraya da geleyim dedim, bir şeyler alacağım. Burada çaydanlık takımı ayırttım. Bir tane meyve tabağı falan alacağım. Evet arkadaşlar, şu anda sonunda eve gelebildik gerçekten. O zaman şimdi ben bunları yerleştireyim. Ee, bir de arkadaşlar ben şimdi bu pembe tabakları Maya biliyorsunuz ki evlenecek yakında. Ona hediye etmeyi düşünüyorum. O da böyle pembe şeyleri çok sevdiği için çok tatlı buldum ve ona hediye edeceğim bunları. Bu arada arkadaşlar çocuklar babaannesine gitti. Cem de birazdan gelecek. Ben de kahvaltı hazırlayayım. Bugün çocuklar babaannesinde kalır. Biz de Cem'le birlikte akşam yemeği yeriz. Artık çocuklarsız bir gün olur.
Kahvaltı hazırlayayım dedim.
Ben kahvaltı hazırlayayım mı dedim az önce. Maya uyandı şu anda. Maya durup durup arkadaşlar çığlık atıyor ki videolarda da bunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz bu çiçekleri de böyle buralara falan yerleştiriyorum ki çok tatlı oldular gerçekten. Şimdi ben e, yemeği hazırlayayım.
Arkadaşlar bir de ben şimdi böyle balıkçılar <laughs> gibi duruyorum. Şimdi ben <laughs> bu arada Reels çekmeye falan da başlayacağım. Şimdi yemek çekerken bir tane Reels çekeceğim. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bir tane de Reels videosu çektim ve biliyorsunuz ki önceden Cem ve Su yokken böyle bir gece daha yapmıştık. Hatta profil fotoğrafımızda da o fotoğraf var. Onun gibi birkaç tane daha fotoğraf çekildik ve bu vlogun da sonuna geldik aşklarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Reels'ı izlemek için şu Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum. Bay bay.